Herkese merhaba. Bizim günümüz videomuzun da başında izlediğiniz gibi bu şekilde başlamış oldu. Hava çok güzel, aydınlık, pırıl pırıl ama ferah bir hava var ve bayram boyu böyle olacakmış. Hatta yağmur bile bekleniyormuş İstanbul'da. Bilmiyorum, bakalım göreceğiz. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Korona olduğundan beri maalesef ki dini bayram olsun, milli bayram olsun hep bir yanımız buruk bir şekilde oldu. Rabbim beterlerinden korusun. İnşallah sonraki bayramlarımız çok daha iyi, çok daha sağlıklı, huzurlu, güzel günlerde geçer. Bu arada çocuklarımla şeyi söyledik. Rahmetli Barış Manço'nun Bugün Bayram Erken Kalkın Çocuklar şarkısını dinledik falan. Bilmiyorum içinizde bilenler var mı? Ben de yeni öğrendim. Bu şarkıyı eşinin ziyaretine çocuklarla giden bir erkek yazmış ve bunu öğrendiğimden beri o şarkı nedense bana daha anlamlı ve neredeyse dinlerken böyle ağlayacak duruma getiriyor beni. Yeni öğrendiğim için sizinle de paylaşmak istedim. Ben mutfağa neden geldim? Güzel bir bayram sabahı kahvaltısı hazırlayacağım. Kahvaltı hazırlığımı da böyle kısım kısım sizlere çekeyim. Sonra masamızı da çekerim Allah'ın izniyle ve günümüze başlayalım.
Aferin sana. Ben de öpeyim yanaktan. Oh, bir de buradan öpeyim.
İyi bayramlar.
Sana da iyi bayramlar. Cebin var mı?
Hı hı.
Koy bakayım cebine.
Yok ki.
Vardır vardır, biraz kaldır. Öpüyor musun kızım?
Hı hı.
Oh.
İyi bayramlar.
Oh, sana da iyi bayramlar. Bir de öbür taraftan.
Uy.
Oh.
<laughs>
Senin cebin var mı? Senin cebin yok.
Benim cebim yok.
O zaman sana paraya gerek yok.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Annişko sen de baba düşer ama.
Annem. İyi bayramlar
Düşmez babacığım, koydun ya
Sana da iyi
meleğim.
güzelce bak.
bayramlar Annişko.
Oh.
Düşmez artık.
Annem, annem. İyi bayramlar bir tane.
<laughs>
İyi bayramlar
Sana da iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
canım.
Gel bir de sarılalım. <laughs>
Seni çok seviyorum.
Ben de aşkım. Ay siz de mi bayramlaştınız?
Evet.
Bir daha bir göreyim, ben görmedim o ara.
Ben de görmedim. Bir daha bayramlaşın bakayım.
Tamam.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Sana da iyi bayramlar.
Oo.
<laughs> Ben yapayım.
Teşekkür ederim anneciğim. Babaya da dök.
Bana da dök.
Tamam. <laughs>
Sağ ol bir tane.
Dök dök dök. Salla.
Rica ederim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben kapatayım mı?
Ben de sana dökeyim mi?
Ha?
Yok.
Gel oturacak mı? Böyle mi dökeyim?
Yok, oturacağım.
Oo, neler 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 neler, hangisinden yesem acaba?
Otur hadi.
İstediğini yiyebilirsin.
Hangisinden yesem? Şundan yiyeyim bu sefer, altın rengi. Bakayım neymiş bu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bana ne istesem?
Ne istesen.
Bana ver. Bana bir şey ver.
Bana bir şey.
Onlara ver.
Tamam, bir tane al oradan.
Tamam. Bir tanesini al. Mavi.
Tamam. Ben tutayım mı güzel kızım sana?
Doğru ver.
Gel.
Sağ ol.
Bir şey değil annem.
Aa. <laughs> Sizin için de sağ ol.
Afiyet olsun. Evet.
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Size de iyi bayramlar.
Benim avucuma koyun çöpleri.
Arkadaşlar biz bayramlaştık zaten gördüğünüz gibi. Sizin de bayramınızı bir kutlayalım dedik. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Anne. Çok inandım.
Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Anne çok inandım. Bayan orada hepsi.
Bayram oğlum şu anda yavrum ne bekliyor kim bilir.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar ablalarım.
Hemen payağını
Allah'ım nasıl güzel oldu. Süslü püslü benim çocuklarım çok tatlı oldu.
Baba sana payağını
Evet, şimdi biz de aranacak eş dost akrabamızı arayalım. Bayramlaşmalarımızı bitirdik. Şimdi mutfağa geçeceğim. Yavaştan yemeklerim pişsin diyorum. Dolmamı yaptım. Zaten bundan önceki izlediğiniz videoda da söylemiştim saracağımı. Birazcık sardım. Onu pişireceğim. Nohut ısladım. Nohut yahnisi yapacağım. Aslında aklımda başka yemek vardı ama son anda buna karar verdim. Tavuklu pilav yapacağım. Çorba olarak da bilmiyorum, tavuk suyunu pilava mı kullansam bir kısmını, yoksa hepsine dedim çorba mı yapsam suyuna. Ona tam karar veremedim. Ne oldu oğlum, olmuyor mu o?
Oturmuyor. Dur ben yaparım.
Açılmıyor mu? Bak abla yaparım diyor. Onlar ne yapıyor peki? Müzik dinliyorlar MP3'te.
Evet.
Anne.
Efendim?
Açık.
O keyif mi yapıyorsun?
Evet.
Açık Kutay bu.
<laughs> Şimdi gideyim de tavuğu koyayım.
Oturmuyor yoksa?
Düdüklüye koymayacağım. Onu zaten düdüklüde de nohut yahnisi yapacağım. Arkadaşlar ben tavuğu ocağa koydum. Oğlum da üstümü değiştir anne, üstümü değiştir anne deyip duruyor. Gel oğlum üstünü değiştirelim.
Tamam. Ama baba.
Aynı bana çekmiş bu konuda. Asla evin içinde böyle günlük kıyafetleri dışında durmayı sevmiyor benim gibi. Aynı şekilde ben de üstümü değiştireceğim.
Anne ben bir daha bunu giyeceğim ben.
Onları mı? Bak sabah üstünde gördüğünüz şeyleri.
Evet. Ben yıldızlı giyeceğim.
Tamam, yıldızlıları giydireyim. Oğlumla üstümüzü çıkardık. Kutay zaten çikolata dökmüştü. Malum bayram.
Anne.
Bunları da burada böyle gördükçe de gidip gelip arada bir iki alıyorlar.
Anne. Anne. Anne ben onu yiyordum.
Evet.
Üstüne bu taşıyordum.
Evet, üstüne döküleni söylüyor size.
Evet.
Ama maşallah diyeyim, ben hani oradakileri hiç bırakmazlar yerler sandım ama karnım...
Seni çok seviyorum. Anne seni çok seviyorum.
Hey, ben de sizi çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Karnım ağrır diye şey yapmıyorlar, yemiyorlar.
Ben de seni.
Anneciğim şu takılarını falan, ojelerin uyumunu gel burada gösterelim. Buranın ışığı çok güzelmiş.
Okey.
Gel bakalım. Kızım biraz daha böyle durmak istiyor. Artık ne zaman çıkarmak isterse, üşürse de hırka veririm eğer çıkarmak istemezse. Nasıl isterse artık. Göstereceğim takınla ojeleri. Çok heves etti. Ta dünden hazırladı bunları. Ojesini, yüzüğünü, bilekliğini. Çok güzel bir uyum oldu anneciğim. Çok güzel.
Her şey turuncu.
Evet, gri ile turuncu uyumu yaptı.
Anne. Abla.
Evet.
Abla. Dinozorun geliyor böyle. İşte anne ses geliyor.
Hadi oyununuzu oynayın. Ben de saçımı toplayayım artık, mutfağa bir gireyim.
Ses geliyor değil mi?
Bu makyaj bakalım benim yüzümde ne kadar kalacak biliyorsunuz.
Bakayım.
Pek makyajla kalmayı sevmiyorum. Gözlerimde şu anda bile bir yanma yaptı. Bir de tabii ki uykusuzluk da var. Ramazan boyu da böyle bir uyku düzensizliği olduğundan yine öyle oldu. Bugün çocuklar da erken uyandı bayram olduğu için.
Yani biz büyükler için artık en azından büyük şehirde yaşayanlar için söyleyebilirim. Bayram uzun süredir bir şey ifade etmiyor maalesef ki. Sadece işte sevdiklerimizle bir araya geliyorduk burada olanlarla ya da memlekete gidebiliyorsak memleketimize gidiyorduk falan. Öyle yani öbür türlü eski bayramlar nerede? Biz çocukken ne güzeldi o bayramlar. Keşke bizim çocuklarımız da öyle bir ortamda öyle bir bayram görselerdi. Çok isterdim. Yapacak bir şey yok. Bizler için bayram eski tadını vermese de evde çocuklardı, yeğenlerdi, torunlardı vesaire varsa bir şekilde bir bayram havası yine de oluyor. Çünkü çocuklar çok heyecanlı oluyor. İşte şeker çikolataydı, ne bileyim kıyafetlerini falan ayarlıyorlar. Bu arada çocukların bayramlıkları da bugün giydikleri babaannesi, büyük babası göndermiş. Annem babam da almış ama o gelmedi. Onlarınki PTT'de görünüyor. Muhtemelen farklı zamanlarda aldıkları için herhalde. Biri PTT'den gelecekmiş. Birini Aras getirmiş, Emrah almış. Anneannesi gelin aldı. Bayramdan sonraya kalır. Sizlere onları da gösteririm yine. Gözüm de şeyde, tavukta. Dolmayı da ocağa koyayım. Ondan sonra şey yapayım ben. Tatlımı yapmaya başlayayım, baklavayı. Ama önce tabii ki dediğim gibi saçımı toplayayım. Sen de misin değiştin anneciğim? İyi yapmışsın. İşte bizim ev hali bu arkadaşlar. Bizim için rahatlık bu. Herkesin kendi kararı elbette ki. Herkes evde nasıl rahat ediyorsa o şekilde duruyor. O şekilde de olmalı yani. Bu makyaj bile mesela yüzüme bir ağırlık, inanmayacaksınız belki ama evdeyken böyle batıyor bu makyaj bana. Bir de yanma vesaire sorunları çıkardığı için hiç böyle bir makyaj yapasım yok. İnşallah şu virüs olayı falan bir bitsin de tekrardan zaten muayene zamanım da geldi göz. O zaman bir doktora gideceğim bakalım. Neyse daha fazla konuşmayayım da şu işlerime bakayım. Tavuk haşlanıyor. Benim de dolmalarım burada. Bizim oraların usulü olduğundan bizim orada dolma deniyor arkadaşlar. Şimdi ilk denk gelen arkadaş varsa hani yaprak sarma o dolma değil falan der belki diye açıklama yapayım dedim. Şimdi böyle bir önden su ekleyeceğim ki pişireyim. Bu arada bunu detaylı nasıl yaptığımı çektiğim bir videom var. Bir de tabak koyalım buna. Benim yapraklar kocaman kocamandı arkadaşlar. Şey yapamıyorum ben. Ortadan ikiye bölüp de düzgün saramıyorum. Sarılıyor ama istediğim gibi olmuyor. O yüzden büyük oldu. Normalde bizim oraların dolması daha küçüktür. Yani şöyle şöyle şu boylarda olur. Yani elimdeki yapraklarla bu şekilde oldu. Altını da açtım. Baklavalık yufkamı da çıkardım. Şimdi tatlımı da yapayım hemen. Buraya 3 su bardağı toz şeker koydum ve 2,5 su bardağı su ekleyeceğim. Kaynatacağım.
Evet, şimdi bunu ocağa götürüyorum. Güzelce kaynatacağım ve kaynamaya başladıktan sonra biraz daha kaynatacağım ki biraz kıvamlı bir şerbet olsun. Şimdi bu kadar bir tereyağını, burada çok rahat 2 yemek kaşığı dolusu tereyağı var arkadaşlar. Eriteceğim ve tabii ki tereyağı yanmayacak. Hatta küçük bir parça kaldığında altını kapatıyorum ben. Zaten kendi sıcağıyla da yine o eriyor. Evet, bunu da eritelim. Yağ erittim. Hatta tereyağının üzerine çıkan o beyaz kısmı da aldım. Bütün baklavalık yufkalarımı tezgaha koydum. Borcamımın boyuna göre yufkayı keseceğim. Şurası bombeli olduğu için aslında yanlış bir borcam seçimi yaptım gibi geliyor bana. Arkadaşlar şöyle ben kendime bir yol çizeyim de ondan sonra borcamı alınca artık keseceğim daha iyi şekilde. Evet, şöyle kestim. Bunları aralarına kullanırım bu parçaları da. Borcamın dibine göre kestiğim parçalardan koyuyorum ilk birkaç kat. Şöyle çok da dökmeme gerek yok. Çünkü hani ceviz koyduğum kat harici tüm yufkaya yağ koyacağım için az az da sürsem olur. Göz kararı birkaç kat yaptıktan sonra ceviz ekleyeceğim. Üzerine ceviz koyacağım yufkaya da yağ sürmüyorum bu arada. Yani bu işlemi böyle ara ara yapacağım. Baklavamı hazırladım. Şimdi artık böyle dilim dilim keseceğim ve geri kalan tereyağını da üzerine süreceğim. Bu arada biraz daha tereyağı erittim ben. Yetmedi o, bir kaşık daha erittim. Baklavamı hazırladım. Şimdi önceden ısıtılmış 160-170 derecelik fırında fırının böyle alt tarafına koyuyorum. Çünkü üstü çabuk kızarıyor. Altı kızarana kadar bu sefer üstü daha çok pişiyor. O yüzden alta koyayım ki üzeri kızarana kadar altı da kızarır. Baklava fırında. Hemen dolmamın da sosunu da yaptım. Şöyle göstereyim size.
Şu şekilde bol soğanlı salçalı bir sos yaptım. Nohut yahnim için de soğanımı burada kavurmaya başladım. Hemen burada da dünden ıslattığım nohutum var. Nohut yahnimin de işi bitti. Düdüklüden ses de geliyor. Hatta altını da kıstım biraz önce. Baklavamın birazcık dahası var. Tavuklarımı diktim. Onun suyuna da tavuk suyu çorba yapmaya karar verdim. Böyle havuçlu, patatesli, şehriyeli, derinin sevdiği gibi. Bir de şu çikolata şekerlere bir bakayım diyorum. Eğer çok yendiyse ona göre kaldıracağım. Çünkü çok da yesinler istemiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şundan biraz yemişler. Şunları ellememişler. Lokum ben aldım buradan da birkaç tane. İyi peki. Sorun yok. Evet, hemen çorbamı da halledeyim. Pirincimi de ıslayayım pilav için. Vallahi epeyce bir yemek oldu arkadaşlar. Herhalde bayram boyu biz bunları yeriz. Eşim ve çocuklar için de bir tatlı yapmak istiyorum ama supangle mi yapsam, sütlaç mı yapsam onlar da karar veremedi. Ben de artık ne yaparsam beraber görürüz. Tatlım çıktı. 1-2 dakika bekledim. Sıcak tatlıya soğuk şerbet döküyoruz. Fokur fokur ses geliyor şu an tatlıdan ama düdüklüden duyulacağı yok. Üzerine ben biraz fazla kızarttım. Ben bu şekilde çok seviyorum. Yani gördünüz mü, üzerinin kızarıklığı bence gayet yerinde. Evet, ben bu şerbeti güzelce üzerine yayayım. Bu arada şerbetimin kıvamı görünüyordur sanırım. Şöyle çok sulu değil. Tatlımız bu şekilde şerbetin içine içine çekecek. Baklavamız tamamdır. Supanglemi hazırladım. Burada da keklerimi koydum dibine kavanozun. Böyle üzerine döküyorum bunu. Bu şekilde tamamlayacağım üzerine. Aslında ara katı da kek konabilir. Kavanoz derin ya. Öyle mi yapsam? Bilemedim şimdi. Evet, öyle yapacağım. Çok yoğun olmasa da böyle bence güzel olur. Evet. Geri kalanı da aynı bu şekilde yapacağım. Supanglelerimi de bu şekilde hazırladım. Arakata da kek koydum. Hepsini birazcık oda sıcaklığına gelsinler. Dolaba kaldıracağım. Nohut yahnim de pişmek üzere. Onu da birazdan altını kapatacağım. Çorbam oldu. Dolmam pişti. Supangle de tamam. Baklavam da şerbetini çekmek üzere. Menümü de bitirdikten sonra bayram menüm olarak sizlere gösteririm hepsini bir arada. Ama menüyü göstermeden önce gidelim biraz içeride oturalım.
Anam anam anam, bunlar ne yapmışlar?
Gemi yaptım. Bir de ablam bana bundan verdi ve
Korsan mı oldun?
evet.
Ha.
Ben korsan. Anne.
Efendim oğlum.
Sen denizinin içindesin.
Ben denizin...
Köpek balığı içinde bacağını açıyor.
Aa, durun hemen yüzeyim. Şu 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 şu.
Aa, gemi bile geldi.
<laughs> Yüzerken şor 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 ses geliyormuş.
Böyle yap.
Ayağımı ne yapayım oğlum ayağımı?
<laughs> Açıldık. Bacağını böyle yap.
<laughs> Kaldırdım.
Köpek balığı içinden bacağını açıyor. Anne.
Kaldırdım bak annem.
Tam korsan olsun diye Kutay'a da harita yaptım.
Evet, ona bir de harita yapmış. Göster bakalım ablalara haritanı.
Bakın ablalar. Bu şekilde böyle açılıyor.
Ablalar.
Bu şekilde.
Elini çek, gemi gör.
Bir katlanıyor. Ben bunu katladım.
Ablası da çocukken çok severdi.
Bu.
Çocukken diyorum sanki genç kız büyüdü.
Bu.
Daha da küçükken yani.
Koşulman için. Koşulman için bu.
Evet, tuvalet kağıdı rulosu, havlu kağıt rulosu. Derin bayılırdı. Onlarla mikrofon yapsın, dürbün yapsın. Aynı şekilde Kutay da öyle, ablası gibi.
Evet.
Bitmeye yakın ruloları <laughs> boşaltıyordu.
Aynen, aynen. Bitmeye yakın başını beklerdi. Anne bunu ne zaman kullanacak? Emrah da şey yapıyor, bizim bu duş başlığının bazı delikleri mi dolu demiştin canım?
Denizdesin. Gel çabuk. Gel. Bir denizi var.
Deliklerini kireç tutmuş.
Kireç tutmuş.
Onları yapıyorum.
Onu yapıyor şimdi.
Anne nerede? Anne.
Annem.
Köpek balık benim adamı
Ay, hayır, ısırmaz.
Çünkü
Isırmaz köpek balığı.
O zaman büyük yerde deniz var.
Defne.
Birazcık daha oturayım.
Bakışın. Ve taşlarının içindeyiz.
Ondan sonra pilav yapayım. Acıktınız mı annem?
Hayır.
Anne.
Acıkmadın mı? Acıktın mı oğluşum?
Bacaklarını açtık sonra. Çünkü biz taşlarının içindeyiz.
Ha, tamam, basıyorum şöyle ayağıma. Peki acıktın mı? Bana cevap verecek mi?
Tamam. Acıkmadım.
Acıkmadın mı?
Acıkmadım.
Pekala.
Büyük yerde deniz yok.
Pilav oldu, dinlendi derken benim ruj mu taşmış, yara mı olmuş buram?
Köpek balıklar geçsin. Taşlarının içinde olan.
Bayram menümüzde de bugün bunlar var. Tam bayram menüsü oldu. Çok rahat buradaki gördükleriniz bayramı çıkarır bize arkadaşlar. Hemen burada söylediğim gibi nohut yahnisi. Tavuklu pilav yaptığım için bunu etli yapmadım. Etli yapsaydım pilavı sade yapacaktım ya da şehriyeli, ama böyle karar verdik ailece. Burada tokat usulü yaprak sarmam. Böyle salçalı soslu. Bunun içerisinde çekilmiş buğday var. Açlık diyoruz biz. Ama bunun pirinçli versiyonunu da menü videolarımın birinde bulabilirsiniz Ramazan videolarımda. Burada tavuklu pilavım var. Böyle kızımın en sevdiği çorba. Kıvamı güzel. Bizim için iyi yani. Patatesli, havuçlu, sarımsaklı, kuru nane var. Biraz tuz. Tavuk suyu çorbam da bu şekilde. Burada supangle.
Burada da tatlım. Bu ikisini ben <laughs> yedim arkadaşlar. Üstü çıtır. Şöyle görebilirsiniz, arasını da yumuşacık. Bol şerbetli. Bu arada şerbet benim damak tadıma göre ayarladım şeker oranını falan. Size tatlı geliyorsa şeker oranı azaltırsınız, artık size kalmış. Evet. Gördüğünüz gibi bayram menümde bunlar var. Bunların kapakları kapatalım şimdi. Bir salata yaparım bunların yanına. Biraz da yoğurt koyarım. Allah bereket versin. Rabbim olmayanlara versin inşallah. Bugünü de akşam ettik. Bir mutfak, bir çocukların yanı, bir mutfak, bir çocukların yanı. Katlanacak çamaşırım kalmıştı dünden, üşenmiştim katlamaya. Dinlene dinlene yapıyorum işlerimi. Acelesi yok yani. Hepsini bir günde yapmak zorunda değilim. Bir günde yaptığımda bana madalya vermiyorlar sonuçta, öyle değil mi? Dediğim gibi birazdan yemeğimizi yeriz. Ben videomu burada sonlandırayım. Videoyu kapatır kapatmaz da hemen yüzümü yıkayacağım. İnanılmaz yüzümde kaşıntı, gözlerimde yanma ve ağrı var şu anda. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Tekrardan hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öpüyorum. Rabbim inşallah daha güzel günlerde, daha güzel zamanlarda sevdiklerimizle bayram ve Ramazan görmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Rabbim tekrarlarına kavuştursun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.